Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Adem. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün farklı bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Dating Simulator. Bakalım gerçek hayatta sap olduğumuz gibi oyunda da bir şeyler başarabilecek miyiz? Bunu hep birlikte göreceğiz. Eğer halen kanalıma abone olmadıysan aşağıdan abone olarak bana destek olabilirsin. Destek olanlar için de çok teşekkür ederim. Dilerseniz vakit kaybetmeden oyuna geçelim. İyi seyirler. Uygulamamız vardı. Uygulamamıza girdik. Bakalım. Para lazım ya. Oha lan bizim arabaya bak. Abi biz ne kadar fakirmişiz ya. Arkadaşlar uygulamaya kayıt olmak için para istiyor. Mecbur gidip para kazanacağız. Oha benim sürüşe bak. Ne oluyor lan? Bakalım Hikmet amca bize iş verecek mi? Geçen gün beni aramıştı. Adem inşaatı eleman lazım. Çabuk geldi. Ha vallahi. Ben sordu. Selamünaleyküm Hikmet amca. Tamamdır amcam. Belirli yerlerde şeyler çıkacak, onları halledeceğiz, tamam. Arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar olursa lütfen yorumlarda belirtin. Umarım sizlerin de hoşunuza gider. İyi videolar çekmek için elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Patronla konuş. Dur bunu da yapayım. Peki ekstradan para verir. Selamünaleyküm Hikmet amca. Ben işi bitirdim. Evet. Dur. Ha, telefonu açacağız önce. Kaydolun. Eşleş. Şimdi eşleştim lan ben. Hacı selam. Merhaba, nasılsın? İyiyim. Yüzle konuşalım. Bence yüzle konuşalım daha iyi. Tamam. Eşleştiğin kişinin yanına git. CS ben geliyor. 100 metre kaldı.
Oğlum acilen arabayı değiştirelim ya. Zengin olalım, bir şeyler yapalım. Kız bizim arabayı görse hayattan soğuyacak. Oğlum arabayı buraya bıraksak rezil olmasak lan. Ya da çalarlar falan, korkurum. Motoru kapatalım. Selam Ceviz. Bir zahmet. Ya yürü git lan. Ya boşver bunlar, gel insanlık daha iyi karakter. Sen siktir git lan. Allah senin belanı versin inşallah. Allah senin gibi kadının belasını versin. Şerefsiz, karaktersiz piç. Yürü git lan. Eşşoğlu eşek. Allah bereket versin 200 dolar için. Haklı lan kız. Arabaya bak anasını satayım. Böyle araba mı olur oğlum? Bu ne biçim araba? Bu ne oğlum, böyle araba olabilir mi? Şuna bak ya. Haklısın lan araba konusunda. Ama senin karakterin yok. Şerefsiz piç. Açmışsın göğsünü. Oh, erkek gelsin para yiyeyim. Şerefsiz. Ucube. Ay ben böyle arabanın içine tüküreyim ya. Bu nasıl araba ya? Bak gene takıldı. Bir de siktir git diyor. Sen siktir git lan. Senin karakterine sıçsınlar. Eşeğoğlu eşek. Arkadaş bu zamanda her şey para mı ya? Gerçek hayatta da öyle. Az. Oy güzel yaptık ha. Arkadaş ya. Bu nedir ya? Her şey para mı olmuş ya? Oyunda bile para yüzünden reddedildim. Oğlum ya abi var ya, alışmışım sinyal vermeyi.
Abi zaten araba çöp. Çarpsak ne olur, çarpmasak ne olur? Kolay gelsin. Niye dükkanda kimse yok? E oğlum tipimiz de kötü değil lan. Dur bakayım. Oğlum 750 dolar lan bu. Pahalı. Paramız yok arkadaş. Dur bakayım. Oğlum çok güzel şeyler var da fakir olduğumuz için paramız yok. Bir tane şey vardı ya. Nerede o? Bir bunu çıkaralım. Şunu alalım ya. Gri güzel oldu bu arada. Seni almayacağım. Ya tüküreyim böyle işi arkadaş ya. Şöyle bir şey yapsak kıyafet sıkıntı çıkarır. Bu güzel duruyor ya. Tamam, bunu çekelim. Ayakkabıdan da bundan alalım. Güzel. Pantolon kısmından. Abi pantolonlar niye bu kadar pahalı? Allah sizin belanızı versin inşallah. Botu çıkar. Bundan da çıkar. Yok abi. Yok be. Ne yapacağız bu duruma karşı?
Neyse böyle halledelim. Bakalım başka kim gelecek? Mary. Bir de konuya. Oğlum bu ne lan? Bir bokluk olmasın, katil matil sapık. Oğlum ışık hızında. Yok artık. Oha, ışık hızında lan. Bu ne hız yiğidim. Bir bokluk olacak ya. Öyle bir his var içimde. Kesin fakir muamelesi göreceğiz. Aa, sikkoman. Bu sürüşe bak. Abo. Neyse iyi yırttık en azından. Yalnız araba maraba kötü diyor da dayı çayır bayır dağ ma hepsini çıkıyor. Oğlum kız bizi aldı. Yine fakir diyecek ya. Bu ne lan? Tam dış görünüş hiçbir şeydir. Tamam konuşalım. Başka şansın yok. Ya hadi bakalım. Açayım mı? Oğlum ne yapıyor? İnsene şu arabaya. Eşek ya. Kız. Sana biraz aksiyon yaşatayım mı? Az bekle, seninle çok güzel aksiyon yaşayacağız şimdi. Geç. Lan gitsene eşek oğlu eşek. Yürü git. Kız bekle bekle, sana çok güzel şeyler yaşatacağım. Aksiyon istiyor ne? Gel buraya. Kimse benim gibi değil ha. Kimse bunları sana yapamaz, gördün mü? Arabadan indim çıktım, bak bir daha indim çıktım. Bunu kimse ışık hızında yapamaz. Bak arabaya tekme bile atıyorum. Gördün? Bunu hangi erkek yapar lan sana? Getir lan. Hangi erkek bunu yapabilir?
Allah kahretsin, keşke girmeseydim buraya ya. Bekle az bekle, tekme atacağım arabaya. Tamam, düzelttik. Yaşadık aksiyonu ya, güzel oldu. Buradan çıkabilecek miyim? Çıkarım. Kız anlat bakayım nerede? Kız senin niye oraların mavi, küflenmişsin. Oğlum ekmek gibi küflenmişsin lan, ne oldu sana? Anlat bakayım ne derdin var? Kimin neyisin nesini? Asiktir. Oğlum. Araca çarptık. Şey yok, şey yok, devam edin. Beyefendi devam edin. Kız bir dur da. Hadi. Bakayım benimle ne konuşacaksın? Gel içeride konuşalım. Ben anime kızı değil. Selam. Sen daha güzelsin. Yer değiştirin. Yer değiştirin. Gel. Ne konuşacağım benimle? Garson. Oğlum garson kim ya? Snoop Dogg. Oğlum Snoop Dogg'a benziyor. Tamam güzel. Tamam. Hadi söyle. Spor, müzik. Müzik iyidir. O müzik iyidir. Ya şerefsizin evladı. Oğlum nerede temizsin lan? Oğlum yalan söyleyelim ilk başta.
Ya abi yeter ya. Şerefsizlere bak ya. Biz niye bu kardeşim bunlar bu olayları görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz, tamam mı? Allah belasını versin ya. Tüh, sıçayım sizin gibi insanlara. Bakayım biri daha eşleşelim mi? Mağazaya gitmemizi istiyor. Bu ne abi ya? Bu nasıl bir fakirliktir ya? Yazık ya. İn artık ya. Kalbimi kırıyorsunuz ama. Direkt ucuzlarından gömeceğim. Zaten belli en ucuzları hangisi. 40 dolar. Ver bana bundan bir tane. Sana masa lazım. 170 dolar kaldı. Sana daha alacağım ondan. Sana senden alayım. Ya bir tane sen daha aldım senden. Para bitti. Eve gidelim. Kalbimi bu kadar kırdılar. Yazık lan bana. Ne yaptım size? Yazık değil mi lan bana? Allah topunuzun belasını versin inşallah. Gerçek hayattaki gibi gerçekten kalp kırmaya çok meyillisiniz. Küstüm ben size. Şerefsizler ya. İntihar edeceğim şimdi ha. Oğlum oyunda bile reddediliyoruz lan, oha. Oğlum bu kadar mı zor? Abi gerçekten bu kadar zor mu? Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Destek alanlar şimdiden çok teşekkür ederim. Lütfen yorumlarda oynamamı istediğiniz oyunlar olursa belirtin. İstediğiniz üzere istediğiniz oyunu oynayacağıma söz veriyorum. Biraz hızlı lan. Senin araban benimkisinden daha hızlı. Ya yürü git ya. Eşşoğlu eşek.
Ha böyle sollarlar işte, adam olun. Gidiyoruz yine fakirhaneye. Fakirhaneye gidiyorum. Bilmiyorum artık, gidiyorum. Yiyecek ekmeğimiz yok. Gerçi az önce bir kurabiye yedik de o da beleşti. Ya en azından şu yönden bakalım. İyi tarafı var. Ödemiyoruz. Bedavadan para alıyoruz. Hehe. Allah'a kulübemize geldim ya. Ha sakin ol, kendine gel. Kulübeye geldik. Evin dışında ha. Ben mobilyayı hangi zopkuma koyacağım? Koyabileceğim başka yer yok ki. Yazık lan bana. Burada karşılıklı otururuz. Fakiriz ama bir insanı mutlu edebiliriz. Hatta dur, yan yana olsun. Hı. Gel sen de. Seni de içeri koyalım. Sen de burada dur. Yazık lan, hadi uyuyalım. Günümüz çok kötü geçti.
Ne? Başlamak için 100 mü? Ha, iş geldi. Hikmet amca gene işimiz düştü. Hikmet amca! Mecbur arayacağız. Bu ne lan? Dur bakayım bu ne? Ha bu ev mi? Ha bu evi satın alıyoruz. Oha. Para yok ama. Şimdilik değil abi, şimdilik değil. Değil. Olmaz şimdilik. Paramız yok. Biraz para kazanalım. Her şey yapacağız lan. Görürsünüz siz. Bütün kızlara aşık edeceğim kendime. Hikmet amca yine sana işim düştü ya. Allah abi. Ben olmasam ben nasıl para kazanacağım bilmiyorum. Hikmet abi girdim içeri. Geldim abi geldim, merak etme. Tamam. Tamam abim, başlıyorum hemen. Başım gözüm üstüne. Ya Allah bismillah. 20 doları cepledik. Oyun hakkında görüşleriniz neler arkadaşlar? Yorumlarda belirtebilirsiniz tekrardan. Bu tarz oyunları oynamamı istiyor musunuz? Ya da ne tarz oyunlar oynamamı istiyorsunuz? Lan! Yazık lan. Küçücük çocuk bile para için çalışıyor. Kolay gelsin kardeşim benim. Allah kurtarsın. Geçim zor, geçim zor. İki kere reddedildim. Başka? Dayı kolay gelsin, yardım edeyim. Ben de biraz para kazanıyorum burada. Benim işim bitti, diğerine gidiyor. Arkadaşlar ben burada biraz para kazanayım. Bir böyle bir 15-20 dakika ben burada bir oyalanmak istiyorum. Tekrardan sizlerin karşısına çıkacağım.
Evet arkadaşlar, gerçekten fena para kastık bu arada. Ama maalesef enerjimiz bitti. Enerjimizin bitmesi üzerine artık çalışamadık. Evet, Hikmet amca o kadar para kazandım, bırakıyor. Hadi Allah'a emanetsin. Teşekkür ederim. Ben de olmasam ben gariban ne yaparım bilmiyorum. Eve gidip biraz dinlenelim falan. Lan! Çıkarsın lan sen. Çıkarsın. Çıkmıyor, Allah belanı versin senin gibi arabanın. Tekme atacağım arabaya. Çık git. Yürü git lan. Biraz da buradan tekme atar. Ha. Eve doğru bir gidelim. Abi şaka gibi ya. 100 dolarlık bir iş vardı. Ona bakacağız da. Şimdi değil. Bura nere? Aa, yemek için. Tamam. Çok para verdik ya. En azından karnımızı doyurduk. Uyumak lazım. Enerjimiz doldu. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gider. Eğer bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Destek olanlar için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.